Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur dur dur, bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir arabayla karşınızdayım. Çok istiyordunuz ve bugün bizlerle ayrıntılı teste girecek. Bugünkü arabamız. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Örümcek dostum şöyle yavaştan işte karşınızda Volkswagen Caddy 2021 model var. Yeni Volkswagen Caddy artık aramızda bundan sonra çok isteniyordu ve artık bizlerle Volkswagen Caddy bugün ayrıntılı teste sokacağız Volkswagen Caddy'yi. Umarım iyi olur. Arabamızı görüyorsunuz dışarıdan çok güzel gözüküyor gerçekten. Mükemmel bir araç, mükemmel bir model, çok iyi bir araç gerçekten. İçe bir bakalım. İçinde görüyorsunuz. Koltuklarımız, ekranımız, direksiyonumuz mükemmel gözüküyor. Birazdan daha iyi bakacağız. Kapılar böyle sürgülü kapımız var gördüğünüz gibi. Koltuklarımız deri. Yani abi araç gerçekten çok güzel. Ticari arabalar arasında en istenenlerden bir tanesiydi. Volkswagen Caddy yeni kasası mükemmel duruyor gerçekten. Burada sarı rengi var. Sarı rengini Demir Adam bugün kullanacak. Bakalım hangi testi yapacak. Yine mavisi kaptanın, görüyorsunuz kırmızıyı Recep abi kullanacak. Burada böyle kahverengi bir renk var. Batman kullanacak ve yeşili Baldi'ye verdim bugün. Ayrıntılı test birazdan başlayacak. Hazır mıyız? Ne yapalım? Böyle güzel testler yapalım, hız testi yapalım, trafik testi yapalım, suda performans, dağa tırmanma, hasar testi, drift testi, mükemmel testlerimiz var bugün. Hadi ilk olarak şimdi isterseniz örümcekle başlayalım. Arabanın içi gerçekten güzel araç arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Volkswagen Caddy mükemmel bir yeni kasa aracı. Daha önce hiç getirmemiştik ama artık aramızda olacak bundan sonra. Ticari arabaları da getirirken sizleri buluşturacağım yeni Caddy ile. Hazırız. Hadi bakalım örümcekle başlıyoruz. Örümcekle bugün ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Dağa tırmanalım. Bu arabanın tırmanmasını çok merak ediyorum. Nasıl buldunuz? Modu beğendiniz mi? Model nasıl? Arabayı beğendiniz. Umarım öyle olur. Umarım hoşunuza gitmiştir. Şimdiden iyi seyirler diliyorum sizlere arkadaşlar. Hadi bakalım tırmanma başlıyor. Allah abi. Yalnız tren geçti. Dur bekle bekle geçiyor. Bekle bekle bekle. Tamamdır. Şimdi başlıyoruz. Volkswagen Caddy karşınızda yukarı doğru. Abi bu arabanın tırmanmasını çok merak ediyorum. Puanınızı vermeyi unutmayın Volkswagen Caddy arkadaşlar. 10 üzerinden kaç puan vereceksiniz? Muhakkak yorumlarınızı yapın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım yukarı doğru. Abi bu nasıl bir araç böyle? Mükemmel çıkıyor. Derken biraz zorlandığını hissedebiliyorum. Artık tozlar böyle araçta lastikler patinaj çekiyor. Toz çıkıyor bütün yerden. Abi dikkat etmesi lazım. Birazcık dur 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 abi dur abi dur abi dur abi. Abi yalnız ne kadar çok çıkmışız biz burayı. Bayağı bir yer çıkmışız. Abi dönemeyecek muhtemelen. Yok olmuyor. Geri geri çık.
Dur olmadı. Geri geri çık abi. Çık abi. Çık çık çık. Patinaj çekiyor lastikler. Abi Volkswagen Caddy nasıl bir şey böyle? Geri geri bile çıkıyor. <laughs> Mükemmel. Oo. Klas hareketi gerçekten. Mükemmel bir hareketi, dönüş harikaydı resmen. Abi daha nereye çıkacaksın? Yeter artık. Abi ben size şimdiden söylüyorum. Volkswagen Caddy 2021 modelin daha tırmanma performansına 10 üzerinden 10 puan verdim bile arkadaşlar. Bu nasıl bir şey böyle? İnanılmaz bir araba artık. Daha çıkamıyor, çıkamıyor, daha çıkamıyor. Yalnız abi baksanıza. Traktör gibi çıktı resmen. Çok güçlü bir araba. Mükemmel bir testi. Şimdi Baldi ile devam edeceğiz. Arabamız çok iyi duruyor arkadaşlar. İçine baksanıza. Mükemmel bir tasarım gerçekten. Baldi ile devam ediyoruz. İkinci testimiz Baldi ne olsun? Hız testi yapalım. Hadi hız testi yapalım bugün. Hadi bakalım yapalım. Yalnız trafik var abi. Abi yavaş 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 yalnız. Hız testi için Volkswagen Caddy ile başladık. Dikkat etmesi lazım. Tam gaz gideceğiz. Arabamızın hızına bakacağız. Yalnız ne kadar güzel gözüküyor. Baksanız arkadaşlar. Allah. Abi trafik testi gibi oldu bu test resmen. Abi trafik testi gibi oluyor ama hiç bakmayın siz. Hıza bakın arkadaşlar, trafik testi yapacağız çünkü. Şu an için Volkswagen Caddy devam ediyor. Ya abi Allah. Abi önümüze kırdı adam orada. Çok fena gidiyor arkadaşlar. Volkswagen Caddy. Abi arabaların yanından o kadar hızlı geçiyoruz ki baksanıza. Herkesi sollayabiliyoruz resmen. Gerçekten çok iyi gidiyor. Yalnız abi bu nasıl bir hız böyle? Yani bir ticari arabanın bu kadar hızlı gitmesi gerçekten inanılmaz bir şey. Abi yavaş, çok iyisin. Gerçekten çok iyisin. Ve Volkswagen Caddy'nin hızını çok beğendim. Ama 10 üzerinden 10 vermeyeceğim arkadaşlar. Ben daha hızlı olabilir diye düşünmüştüm. Yani çok hızlı, sıkıntı yok. Ama sanki birazcık daha ihtiyaç var gibi. Şuna baksanıza abi, çok iyi gidiyor. Ama ben 10 üzerinden 10 vermeyeceğim. Yavaş yavaş, yavaş yavaş Baldi dostum park edebiliriz. Gerçekten mükemmel bir arabaydı. Volkswagen Caddy bugün hız testini tamamladı Baldi ile. 10 üzerinden 8 puan veriyorum. 2 puan kırdım maalesef. Hadi şimdi isterseniz 3. arabamız kırmızı Volkswagen Caddy ve Recep abiye bakacağız. Recep abi ne yapacaksın? La oğlum la. Vallahi düşünüyorum ne yapsam ki? Trafik testi mi yapsam acaba? Neler yapsam bilemedim şimdi. Recep abi trafik testi olabilir. Yani biraz önceki biraz trafik testi gibi oldu ama çok fazla tabii arabaların arasına girip çıkmadı Baldi. Hızına baktık sadece. Ama trafik testi Recep abi olabilir. Başlayalım. Hadi bakalım. Ve kırmızı Volkswagen Caddy karşınızda. Size sevdiğiniz Volkswagen Caddy'yi yorumlara yazarsınız. En çok hangi rengini beğendiniz ve Caddy'ye puanınız kaç? Yorumlarınızı muhakkak bekliyorum. Abi yavaş. Güzel. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Abi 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 yavaş yavaş. Abi bu trafik testi mükemmel bir şey.
Çok dikkat etmesi lazım. Kontrollü gitmesi lazım. Çok iyisin. Recep abinin gücünü görüyorsunuz. Kırmızı Volkswagen Caddy ile trafik testinde şu ana kadar çok iyi gidiyor. Gerçekten çok iyi gidiyor. Ben performansını beğendim. Şu ana kadar gayet başarılı. Bakalım göreceğiz. 10 üzerinden 10 ve 10 üzerinden 8 puan verdim. 2 tane teste bugün. Üçüncü şu an için trafik testi. Bakalım göreceğiz. Abi biraz daha araçların arasına girip çıkması lazım arkadaşlar. Biraz daha girmesi lazım. Çok fazla şerit değiştirmesi lazım. Ve biraz daha dikkat etmesi lazım. Abi dikkat etmesi lazım. Güzel. Yani biraz daha iyi olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Recep abinin biraz daha aralara, aynen bakın bu şekilde. Evet Recep abi, bunları arttırman lazım abi. Bunları arttırman lazım. Ama sonuç olarak iyi gidiyor. Ha, kaç puan veririm henüz karar vermedim. Düşünüyorum bu arada. Şu an için Volkswagen Caddy'yi izliyorsunuz. Farlarını yaktı. Kapattı, yaktı. Kapattı. Recep abi niye kapatıyorsun abi? Sağ taraftan çok iyi geçti. Sola geç. Sol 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 sol. Çok iyisin. Sol. Sol. Evet süpersin Recep abi. Yalnız abi işte yavaş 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 yavaş. Oo, yavaş abi çarpacaksın. Çok iyi bir dönüş. Yalnız abi yine diyorum yani biraz daha kaydırmadan böyle biraz daha arabaların arasından girip çıkması lazımdı Volkswagen Caddy'nin. Ama performans muhteşemdi. 10 üzerinden 8 puan daha verdim gitti. Şimdi devam edelim yeni testimizle. Demir Adam arabası sarı diyebiliriz. Bir 2021 model Volkswagen Caddy karşınızda. Hazırsanız başlayacağız. Hadi bakalım. Şu an için Volkswagen Caddy izliyorsunuz. Neler yapabiliriz? Suda performans testi yapabiliriz mesela. Aynen dostum, buradan gidiyorsun. Mükemmel bir test bizleri bekliyor olacak. Volkswagen Caddy suda performans testine giriyor. Şu ana kadar bir tane 10 üzerinden 10 verdim. Tırmanmaya 10 üzerinden 10 verdim. Hıza 10 üzerinden 8 verdim. Trafik testine 10 üzerinden 8 verdim. Karşınızda suda performans testi. Haydi bakalım. Abi çok girdin. Diskalifiye gelir. Motor durur muhtemelen. Ve çıktı. Yok artık. <laughs> Abi nasıl çıktı suyun içinden? Kesin kalır dedim bakın. Gerçekten. Kesin kaldı dedim içimden ama abi sen neysin böyle? Volkswagen Caddy. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Şuna bakın. Nasıl ama? Abi çok iyi gidiyor. Soldan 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 soldan. Diskalifiye gelecek. Abi çok zorluyor. Sınırları çok zorluyor. Bakın diskalifiye gelebilir. Arabayı çok fazla suyun içine sokuyor. Ve çıktık gene. Abi çok iyi ya. Vallahi çok iyi gidiyor arkadaşlar. Bakın. Gerçekten çok başarılı. Durumları görüyorsunuz.
Abi bu araba gerçekten bir canavar. Bakın gerçekten çok güzel bir araç. Volkswagen Caddy 2021 model. Mükemmel bir ticarimiz. Mükemmel bir hafif ticari araç bu arada. Abi burada artık kalır muhtemelen. Ama artık kalsın arkadaşlar. Sabaha kadar suyun içinde bir gezeceğiz. Dostum in aşağı. Abi çok iyiydi. Düşünme. 10 üzerinden 10 puan arkadaşlar, bunu düşünmeye bile gerek yok. Mükemmel bir performans. Suda performans testi çok ama çok iyiydi. 10 üzerinden 10 puan verdim arkadaşlar. Mükemmel gidiyoruz. Şu ana kadar her şey iyi gözüküyor. 2 tane 10 üzerinden 10, 2 tane 10 üzerinden 8 verdim. Şu an için bakalım neler olacak göreceğiz. Drift testi başlasın bakalım. Haydi bakalım. Güzel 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 güzel. Sakin bir şekilde. Kaydırmalar, driftler mükemmel başladı. Abi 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 Allah. Abi in. İn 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 in. İn abi. Batman'in dostum aşağı. Hiç hareket etme abi. Hiç hareket etme. Ben abi geri gel. Ben bu test izin vermem arkadaşlar. Takla atarak test olmaz. Bu şekilde teste devam ettirmeyeceğim Batman'i. 10 üzerinden 0 puan. Drift testi başarısız. Zaten bu araçlara drift yapılmaz arkadaşlar. 10 üzerinden 0 puan geldi. Devam ediyoruz şimdi. Son arabamıza bakacağız. Karşınızda Volkswagen Caddy 2021 model mavi rengiyle sağlamlık testi yapacağız arkadaşlar. Durumlar biraz kötü oldu. Drift testi mahvetti bıraktı resmen Volkswagen Caddy'ye. Hadi şimdi isterseniz aşağı doğru inelim ve ardından testimize bakalım. Şu ana kadar 2 tane 10 üzerinden 10, 2 tane 10 üzerinden 8 bu arada aşağı atladık. Bir tane 10 üzerinden 0 verdim. Durumlar birazcık sıkıntıda. Ama sağlamlık testi sonrası genel puanımı vereceğim arkadaşlar. Şu ana kadar Caddy gayet iyi diyebilirim drift dışında. Drift'i takla attırdığı için direkt diskalifiye ettim. Puan 0 arkadaşlar. Ama toparlaması lazım. Şu an için yani o kadar hasara rağmen, düşmeye rağmen bence diyorum bakın abi kapısı koptu tamam. Volkswagen Caddy sağlamlık testinde şu an için arkadaşlar aşağı doğru gidiyor. Yani bakıyorum abi yani bir insin abi ya son dakika bari yapma şunu. Abi bir çık artık şunu yola bir insin. Abi ben bir tane kapının koptuğunu görüyorum sadece. Tamam ön tampon oynuyor, hasarı var. Ama gerçekten iyi. 10 üzerinden 9 puan arkadaşlar. Sağlamlık bayağı bir iyi çıktı Volkswagen Caddy'nin. Tamam bakın arka tarafta yamukluk var. Farlar kırılmış. Tavanı hafif ezilmiş. Çizikler var ama o kadar dağdan aşağı inmeye. Bu sağlamlık çok iyi. 10 üzerinden 9 puan. 2 tane 10 üzerinden 10 verdim. Bir tane 10 üzerinden 9, 3 etti. 10 üzerinden 8, 2 tane 5 tane 5 kişiye verdik. Bir de 10 üzerinden 0. Yani 6 kişinin puanını verdik. Ve genel toplamda söylediğimde genel puanım 10 üzerinden 8 puan Volkswagen Caddy'ye bugün. Umarım sizin puanınız iyidir. Volkswagen Caddy'yi gördünüz. Umarım modumuzu ve videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda Görüşmek üzere. Ha bu arada yeni modlarda gelmeye devam edecek arkadaşlar. Mod isteklerinizi yorumlara yazarsanız çok memnun olurum.